Merhaba, Çatalhöyük'teyiz. Şimdi Çatalhöyük'te Duygu ve Şevval arkadaşlarımız yanımızda. Onlar çok enteresan bir şey yapıyorlar. Bir tür deneysel arkeoloji diyebiliriz aslında buna.
Aynen öyle.
Çanak çömlekli Neolitik geçişkenliği olan bir yer biliyorsunuz Çatalhöyük. Buradaki çanak çömlekleri bir tür canlandırmaya çalışıyorlar yeniden. Onlara bir daha hayat vermeye çalışıyorlar. Onlardan dinleyelim. Evet, buyurun.
Şöyle, biz bunları yapmadan önce ilk başta bu tezleri, çıkmış tezleri araştırarak bu zamanda, eski zamanda kullandıkları çamurlar aslında neredeymiş onları bulmaya çalıştık.
Tamam.
Çünkü amacımız onların kullandığı çamuru, en yakın çamuru alıp yaptıkları formları en yakın şekilde benzeterek yapmaktı. Ki nasıl üretim yaptıkları, nasıl pişirim yaptıkları hakkında daha kesin sonuçlar elde edebilelim. Tabii ki de evet kesin böyle yaptılar diyemiyoruz ama olabildiğince deneyerek bunları anlamaya çalışıyoruz.
Hı hı. Şimdi o dönemde elle yapılıyordu. Siz de elle yapıyorsunuz değil mi?
Tabii, evet.
Henüz bir çömlekçi şarkı yok.
Yaptığımız her şey Neolitik, yani aletlerimizi de Neolitik alet olarak kullanmaya çalışıyoruz. Mesela dışındaki perdahı kemikle, tahta parçalarla yapmaya çalışıyoruz. Çünkü işte biz modernde metal sistreler kullanırız mesela ama çok daha pratik ve hızlı.
Hı hı. Çok daha pratik ve hızlı olurdu.
Evet, ama burada öyle bir şansları olmadığı için işte onların kullandığı tahmin edilen malzemeleri kullanmaya çalışıyoruz ki tam Neolitik olsun yaptığımız şey.
Peki bir şey sorabilir miyim? Mesela yaklaşık olarak bir tane ürün yapmak ne kadar zaman alıyor?
Çamurunu baştan başlatarak yani çamuru topluyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra onu ıslatıyoruz. İyice böyle balçık haline geliyor. Ondan sonra balçığı iyice yoğuruyoruz ki her yeri birbirine şey olsun. Özü birbirine girsin.
Özünü, evet.
Sonra o çamuru bir daha serip bir daha kurutuyoruz. Biraz daha katı hale getiriyoruz ve yoğurmaya tekrar devam ediyoruz. O işlemden sonra artık sucuk yöntemiyle o kısmı,
Yani o kısmı birkaç gün sürüyor muhtemelen.
Sürüyor.
evet, o kısmı en az bir 2 gün sürüyor.
Peki hamur şey hazır, hamurunuz hazır.
Hamurdan sonra bir ürünü bitirmek 1,5 gün sürüyor.
Aldın elinize ne kadar sürüyor yapmak?
Evet, küçükler o şekilde.
Öyle mi?
Büyükler daha uzun
Hı
Evet, daha uzun sürebiliyor.
sürebiliyor.
Sadece ama bu şekli vermek. Şekli verdikten sonra 2 gün kadar bekleyip deri sertliği dediğimiz kıvama gelmesini bekliyoruz. Tam kuruma kıvamı değildir o. Mesela bu kıvam kurumuştur.
hı.
Deri sertliği kıvamındayken de dışına perdah yapılır. Mesela bunun dışında görüyorsunuz. Bunlar perdah.
Hı hı.
O tam kurumadan önce yapılıyor.
Perdan yapma amacı nedir?
Perdah yapmak istersen sen anlat abla.
Bu şey, ya bizim tahminlerimiz var bu konularda ve tahmin için zaten yeni bir aslında projeye şu anda başlıyoruz. Bunun sebebinin yani sır olmadığı için o dönemde içine sıvı şeyler konulduğunda kabın geçirgenliğini azaltıyor perda.
Hı.
Hem daha şık bir görüntüsü var. Hani diğer perdahsızlar çünkü direkt mat olarak çıkıyor
Hı hı.
Evet.
ama onun yanında perdahlı olanlar daha parlaklar. Hem görüntü olarak güzel hem de sıvı geçirmede bir tık da olsa bir engel olabileceğini düşünüyoruz. Şimdi zaten onu deneyeceğimiz şeyler, yeni kaplar oluşturuyoruz ki perdahlı perdahsız arasında ne kadar zamanda su geçiriyor bunu deneyeceğiz şimdi.
Peki anladığım kadarıyla siz hani alıyorsunuz ölçü olarak burada yapılmış şeyleri ya.
Hı hı.
Yaptıklarınız da o zamanki büyüklükle aynı aşağı yukarı değil mi?
Benzer.
Aşağı yukarı.
Yani
Çünkü tam replika değil bunlar.
Değil.
Benzer olarak ölçüleri, tahmini ölçüler var.
Ama burada büyük küp yok mesela değil mi? Hiç çıkmış bildiğim kadarıyla.
Neolitik dönemde yok,
Neolitik'te yok.
Yok.
evet.
Bizim yaptığımız.
Dolayısıyla bunların çoğu bence evsel kullanım. Ve yemek, sulu aşı yapmak için muhtemelen veya saklamak için.
Evet, yani Yani, şöyle bir sürü tahmin var.
Tahmininiz nedir? Biliyor musunuz ya da?
Şimdi çamurların kalitesine göre değişen şeyler var. Bu bizim mesela şu an kullandığımız çamurla yaptıkları ürünlerde yemek yapmıyorlar. Volkanik çamurları var.
Alacadağ.
Erenler Alacadağ tarafından gelen bir volkanik çamurları var, killeri var. O kille mesela çok güzel yemek kapları yapıyorlar ve muhtemelen Hayır, yine bu tarz, modeli bu ama yemek
Ya bizim güveç dediğimize benzer bir şey mi? He. Ama yemek
Yemek olarak
pişirebiliyorlar.
pişirmeye evet.
Öyle kaplar da yapıyorlar ama bazı, işte, bu, çamuru çok iyi olmayan dediğim kaplar, onları muhtemelen, saklama kabı, işte, buğdayını koyuyor, işte, kuru gıdasını koyuyor, evet.
Kuru gıda için filan.
Bir de zaten şimdi arkadaşımın anlattığı gibi perdah olayını anlattık. Bu kaplarda sır olmadığı için, modern bir kap olmadığı için bunlarla sıvı şeyleri çok uzun süre tutmaları o kadar da mümkün değil.
Hmm.
Hı hı.
Çünkü seramik bünye içinde eğer sır yoksa mesela dokunabilirsiniz. Çok gözenekli bir doku şu an.
Çekiyor sıvıyı.
O gözeneklerden sıvıyı içine çekiyor.
Sonra da dışarı mı atıyor?
Aynen.
Aynen öyle. Mesela terakota şey kaplar vardır ya, fidan şeyleri ektiğimiz, şu anda aklıma gelmedi.
Hmm.
Onlar mesela, onlar
Saksılar diyorsun.
Aynen.
saksı, evet pardon.
<chuckles>
Saksılar mesela çok su emer eğer sırsız saksıysa.
Ha.
Bazen elini dışına tuttuğumuzda yeni su verdikten sonra nemlidir.
Nemli oluyor.
Evet.
Ama derler ki mesela testi falan içinde su çok güzel serin tutar. Yani soğuk kalır.
Ama testilerin içini sırlıyorlar da.
Sırlıyorlar.
Hı hı.
Tamam.
Güveçlerin de aynı şekilde.
Evet, güveçlerin de içi sırlıdır şey olmasın diye.
Dışı değil.
Sırrı anladım. Sonra muhtemelen bir de ocağınız var. Deney, yani fırınınız,
Fırınımız, evet.
Fırınımız var.
özür dilerim.
<chuckles>
Fırının içinde en son aşamada pişiriyorsunuz galiba, değil mi? O kurutma bittikten sonra kaç derecede piştiğini tahmin ediyorsunuz ya da siz ne yapıyorsunuz?
Evet, aynen öyle. Şimdi normal modern seramik 2 kere pişer. İlk pişirim bisküvi pişirimi deriz. İkinci pişirim sır pişirimidir. Bisküvi pişiriminde ürün zaten sertleşir ve kullanılabilir kıvamdadır. Sadece çok gözenekli olur.
Hmm.
Ve muhtemelen burada da bisküvi pişirime kadar çıkabiliyorlar. İşte 900 derece 1000 derece arası.
900.
Hmm.
Ki bazı seramikleri daha düşük, 800 belki 700 derecelerde pişmiş.
Hı hı. Açık ateşte olduğunu düşündüğümüz ürünler
Evet.
Ya siz onları parçaları elinize aldığınızda bunu anlayabiliyor musunuz?
de var.
Aşağı yukarı.
Tam olarak değil ama aşağı yukarı.
Tahmin.
Çünkü mesela kırık parçalarda seramik dağılır daha düşük derecelerde ya da suya koyunca hafif dağılma eğilimi gösterir.
Hmm.
Aşırı çamur gibi kalmaz ama dağılma eğilimi gösterebilir.
Hmm.
Öyle anlaşılabilir.
Ne kadar yüksek derecede pişerse daha sağlam oluyor.
Evet.
Hmm.
Onun için kırılma şeyi ya da içindeki o dağılma olasılığı da daha da azalıyor. Ne kadar azsa pişirme derecesi o kadar dağılmaya meyilli.
Hmm. O zaman peki ikinci pişirme ile birincisi arasında zaman farkı var mı? Belli bir süre dinlendiriyor musunuz?
Yani soğuyup elinizi, yani şey, modern seramikte soğutuyoruz fırında çıkarmak
Yani çok değil. Yakmasın elinizi hani.
Sonra ikinci aşama.
için. Sonra sırlanıyor, ikinci aşama pişiyor. Ama o sadece sır için gereken bir pişirim.
Evet. Evet. Burada yapmıyoruz ikinci pişirimi.
Evet, burada sır diye bir şey olmadığı için sadece perde kullandığımız için tek pişirim
Hmm.
Bu da fırınımız. Fırınımız şu anda ikiye aslında ayrıldı. Daha bunun üstü de vardı. Bir bu kadar daha üstü vardı. Şu anda kırıldı ama altında ilk başta kazdık. Sonrasında da burada bir tane raf vardı. Alttan kömürü veriyoruz.
Hı hı.
Üstteki rafa da tüm ürünleri koyuyorduk.
Diziyorsunuz.
Aynen.
Hı hı.
Üstteki şey de yükselti de baca görevi görüyordu aslında bir nevi.
Çekiyor.
Evet.
Hem baca hem de seramiklerin içinde olduğu kısım.
Hani böyle duruyordu. Bu
Bu
Peki onların da buna benzer bir ateş kullandığını mı düşünüyorsunuz yoksa bu sizin icadınız mı?
burada duruyordu.
Yani tam bu Neolitik bir yöntem ama Çatalhöyük'te kullanıldığı şu an diyemem.
Tahmini icat.
Hı.
Ben diyemem yani onu.
Siz nereden Neolitik diyerek görmüştünüz?
<chuckles>
Nereden hatırlıyorsunuz?
Yani Neolitik fırınlar var dünyada bu tarz.
Hı hı, biliyorum. Siz onu gördünüz mü bir yerde, onu mu canlandırdınız yoksa siz ne diyeyim, kendiniz bir tür fikirde katarak.
Yani fikir olarak evet, hani harmanlanmış.
Harmanlanmış gibi aslında bir nevi.
Hem bizim tahminlerimiz hem de o tahmini var olan Neolitik fırınlardan. Hani şekil olarak çünkü aynı değil.
Yani bunda 8-9 derece çıkılabilir mi onu anlamaya çalışıyorum. Yani.
Çıkılır, çıkılır, çıkılıyor tabii ki.
Çıkılıyor, çıkılıyor. Bunların hepsi zaten çoğunluğu bu fırının içinde piştiler.
Evet.
Diğer geri
Geri kalan
Ve normal
kalanı da bu
da
odun yakıyorsunuz değil mi sonuçta?
tarafta.
tabii evet.
Evet.
Ama şey yani 6 saat kadar yanıyor. Hani sürekli harlı ateşte yanmaya devam
Aynen, uzun süre.
Körükleme yok ama değil mi?
ediyor.
Alttan körükleme diye bir şey var mı?
Körükleme derken?
Yani ekleme mi?
Yani belli bir sıcaklığa açıklamak için yok. Hava basmak körük.
Yok, hayır.
Ha, hayır, hayır.
Sadece sürekli odun takviyesi.
Odunlar odun.
Evet.
Zaten burası yeterli kadar rüzgarlı olduğu için buranın şeyi ateşi güzel harlı oluyor yani.
Evet, rüzgarı var. Hı.
Kırılmasının sebebi de bunu oynatmaya çalışırken elimizde kırıldı. Yoksa bu fırının içinde geçen sene başka bir fırın daha yapmıştık. 4 kere pişirim yaptık. Yani kullanabiliyoruz
Hı.
Hı hı.
arka arkaya. Yarısı burada pişti ürünlerin, yarısı da pit fire dediğimiz bu çukurda pişti.
Hı. Onun içine gömüyor musunuz?
Evet.
Şöyle, Pitfire'ın da fırında ilk aşamaları var. İlk aşaması odunu yakıp içinde hiç seramik olmadan bir fırını ısıtıyoruz.
Hı hı.
Ve böyle bir yarım saatlik, bir saatlik bir odun parçası orada yandıktan sonra onun korunun üstüne, kor sıcaklığının üstüne seramikleri koyuyoruz ki pişmemiş seramik direkt ısı görüp çatlamasın.
Hı.
Yavaş ısı görsün.
Hı.
Ondan sonra korun üstüne koyduktan sonra da bir saat, 2 saat kadar kurumaya bırakıyoruz. İçindeki son nemi de atıp iyice ateşe hazır hale getiriyoruz.
Hı. Hı.
O 2 saatten sonra tekrar odunları, tekrar ateşini harlayıp daha harıl ateşe atmaya başlıyoruz.
Hı.
Tabii fırına nazaran daha dikkatli olmamız lazım.
Evet.
Çünkü koruyan bir tabakası yok.
Hı.
Direkt seramiklerin üzerine attığımız için odunu biraz daha dikkatli kırılmaması için.
Bir de yani ürününüz bir aşamaya gelmiş, orada zayi olursa çok
Evet, çok üzücü.
Evet.
emeğinize yazık olur.
<laughs> Öyle çok fazla ürün çıktı kırılan.
<laughs>
Pitfire'ı bu sene ilk defa yaptık ve ilk defa bu ürün mesela Pitfire'da hepimizi biraz şaşırtan bir ürün oldu. Üstündeki perdahının renginden ötürü. Pitfire'dan sonra şöyle bir tahminimiz var. Muhtemelen kor ateşin içinde, yani kor kömürün içinde kalan ürünler bu kısımları daha da çok pişiyor ve daha bu metalimsi dokuyu almaya başlıyor.
Hı hı hı.
Ve ama bunda mesela gözle ilk İlk görüşte sanki sırlanmışız gibi gözükse de aslında sadece perdah ve çamurun kendisi.
Evet.
Pişirim çok değiştirebiliyor ürünü.
Evet.
Bir de mesela bir yerden ateş aldığında orası siyah çıkıp bu taraflar farklı çıkıyor ve çok yanıltabilir aslında.
Hı. Hı.
Çünkü çamurun rengi her tarafında bir anda değişebiliyor.
Aynen, mesela alacalanma olayı.
Hı hı.
Mesela bu parça eğer bir kırık bir seramik olsa ve bir arkeolog şu kısmını bulsa buraya koyu kahverengi diyebilir.
Çok güzel. Doğru.
Ama burasını bulup burasına turuncu, kırmızı diyebilir. Aslında tek bir üründür. O yüzden mesela ateşle pişme eylemi sırasında çok fazla yanıltıcı şeyler olabiliyor seramikler üstünde.
Hı hı.
Biraz da rastlantısal oluyor.
Aynen öyle.
Nereden ateş geldiğine bağlı.
Tabii tabii ama sonuçta amaç da işlevsel olduğu için onlar işlerini görmüşler.
Tabii ki evet.
Siz de sanırım bunu canlandırıyorsunuz.
Tabii ama sırf işlevsel diyemeyiz. Muhtemelen işlevselliğin dışında kullandıkları anlamları da var onlar için.
Evet, sembolik
Evet.
Tabii ki her işlev bir estetikle bürünüyor sonuçta.
ikincil anlamları.
Vallahi çok teşekkür ederim. Bir şöyle yapalım. Çok güzel bir şey oldu, söyleşi oldu. Bence siz bunu nasıl yayınlara kavuşturacaksınız sonra? Ondan da yani sizin akademik kariyeriniz için bunun anlamı ne?
Şöyle,
Belki kısaca da sırayla ondan bahsedersiniz.
şu anda zaten her yaptığımızı raporluyoruz. Geçen sene de biz hani ilk aşamalarını yapmıştık. O sırada da raporladık her şeyi detaylıca. İleride şu şekilde zaten bir Instagram sayfası üzerinden yürütüyoruz. Hep yaptığımız şeyleri paylaşıyoruz. Hani yeni neler var insanlar da görebilsin. Şu anda da dışarıda Çatalhöyük tanıtım günlerinde standımız var. İnsanlar gelip soruyor. Onlara anlatıyoruz ne yaptığımızı. Hani ileride ben kişisel olarak hani yüksek <laughs> lisansında umarım hani bu da öğrendiklerimi kullanarak bir şeyler yapabilirim. Çünkü çok fazla seramik öğrencisi aslında kazıya gelip bunları deneyimleyemiyor.
Evet, doğru.
Benim için bir şans oldu. Umarım bunu da kullanabilirim bakalım.
Ben de inşallah yüksek lisansımı arkeoloji üstüne yani seramik güzel sanatlar öğrencisiyim. Yüksek lisansta arkeolojiye kayıp sırf arkeolojik olarak seramikle ilgilenmek ve deneysel arkeoloji olarak ilerlemeyi düşünüyorum. Çünkü bunlar sadece mesela bazen şimdi bizim akademik bir geçmişimiz bir şey yok. Arkeolojik bakımdan yok. Bakımdan yok. O yüzden mesela bazen şeyde zorlanıyoruz.
Benim de yok.
Experimental kısmında zorlanıyoruz. Çünkü bir sorumuz yok. Buna başlarken aklımızda direkt bir soruyla başlamadık.
Hı hı. Hı.
O soruları geliştirebilmek için, o fikirleri gerçekten arkeolojik cevap aranan arkeolojik soruları bulmak için birazcık da hani ona kaymak istiyorum ben.
Vallahi çok iyi düşündünüz. Şöyle bir şey oluyor aslında. Arkeoloji zaten hepimizin kullanabileceği malzemeleri ortaya çıkarıyor ya.
Evet.
Biz de eğer onları kendi alanımızdan gelen bilgilerimizle harmanlarsak sizin yaptığınız gibi çok iyi şeyler çıkar.
Hı hı.
Bir de deneysel arkeoloji hem dünyada hem Türkiye'de çok yeni bir şey aslında birçok açıdan.
Aynen. Aynen. Evet.
Bence çok iyi bir kulvar bulmuşsunuz kendinize. <laughs> Çok da iyi şeyler yapmışsınız.
Umarım. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum bu yayın için.
Biz çok memnun olduk sizi ağırladığımız için
Rica ederiz.
Sağ olun.
burada.
Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Teşekkürler.